Evet, herkese tekrar merhaba. Çok heyecanlıyım. Yarın sabah 5 gibi Likya yolu için yola çıkacağız. 4 köpek, 5 arkadaş, 5 insanla Likya yolu yürüyüşü yapacağız. Güzel planlama yaptık. Bir tane arkadaşımız vasıtasıyla bir rehber arkadaş sağ olsun Mikail, buradan selamlarımı iletiyorum. Bize yardımcı oldu. Tekirova'dan Çıralı, Çıralı'dan sonra Olimpos, Musa Dağı tırmanışı ve Adrasan'ın arkasına da Karaöz'e uzanacak bir 6 günlük bir planlamamız var. Ondan sonra da İzmir'e geçeceğiz. İzmir'de de Wings for Life için koşamayanlar için koşacağız. Bakalım köpeklerin çantasını hazırladık. Denizhan veterinerimle görüştüm. Onlara bir ilaç çantası bile yaptık. 6 gün çadırlı, bol yürüyüşlü bir rotaya çıkacağız. Bakalım neler bizi bekliyor. Sabah çok erken yola çıkacağımız için biraz hızlı bir çekim yaptım. Tüm yürüyüşü videoya almaya çalışacağım. Dönüşte de güzel bir bunun kurgusunu yaparız.
Size tüm bu Likya yolunu özetleyeyim. Tekirova'dan Çıralı'ya yürüdük ilk gün.
Likya yolunun bu Tekirova Çıralı rotası sık sık deniz manzaralarıyla çok güzel bir şekilde geçiyor. Köpekler biraz yoruldu. Su ihtiyaçları var. Su kaynakları olur diye okumuştuk bu mevsimde ama biz daha denk gelmedik. Bir tane çeşme vardı. Su akmıyordu 1,5-2. kilometrede. Şimdi kendi sularımızı almıştık biz 1,5-1,5, yani 3 litre kişi başı. Onlardan çocuklara ara ara veriyoruz.
Bir 19,5 kilometre bir yol yaptık. Sonra Çıralı'da bir kamp alanında kaldık. O gün köpekleri çok yordu. Yani tüm köpekler için geçerli ama özellikle Duygu'nun köpeği, arkadaşımızın köpeği Atlas, koşulardan falan takip edenler Run With Your Dog'u biliyordur. Çok etkilendi. Çok böyle taşlı bir yoldu. Köpekler özellikle çok yamuk yumuk basıyorlar öyle yerlerde. Bir burkulma, ciddi bir sakatlık bizim gözlemlediğimiz bir şey yoktu. İştah yerindeydi vesaire ama gerçekten normalde hiç tanımadığımız bir Atlas'ı gördük. Yattığı yerden kalkmadı vesaire. Bizim için de çok yorucu oldu. İkinci gün Çıralı'da bir 14 kilometre git gel Olimpos Antik Şehri'nin içinden öyle bir Çamlıburun'da bir rota planlamıştık. Tekrar Çıralı'ya dönecek şekilde. O günü yapmadık, iptal ettik.
Atlas da ayağa kalkmadı yürümek için. Normalde Duygu'nun peşinden her yere, tuvalete bile giden bir çocuk. O yüzden de bir veterinerimi aradık. Hani böyle böyle dün biraz hararetli geçti, çok sıcaktı. Az su içtiler belki falan diye. Bugün dinlenmesini tavsiye etti. Öyle olunca biz de hava da yağışlı zaten, biraz sonra yağmur başlayacak. Bölgede kalıp kahve, kafe, sohbet Belki okey, iskambil falan yapacağız. Bugün Atlas raporlu, biz de raporluyuz.
O günü öyle iptal ettik. Ondan sonraki gün Musa Dağı'na zirve tırmanışı yaptık. Çıralı'dan yaklaşık 7,5-8 kilometre bir tırmanış. 750 metre rakıma çıktık. O güzeldi. Hem köpekler de daha dinlenmişti ama yine hala böyle her durduğumuz noktada Hati mesela yere yatıyordu. İşte su verdiğimizde sürekli içtiler. İlk gün biraz suyu da daha seyrek seyrek verdik. Yolda su kaynağı bir kere yok denecek kadar az. Bir iki yerde bulabildik.
Oo, buz gibi.
Musa Dağı'nda o gece konakladık. Çok güzel bir yerde. Çoban Ramazan sağ olsun orada bir kafe yapmış. Orada tavuk aldırdık ona. Bizim çantalarımızı bu arada hep transferle biz bir yerden bir yere naklettirdik. Hiç sırtımızda o büyük çadırlı çantamızı taşımadık. Küçük sırt çantaları hazırladık. İçinde böyle günlük yemeğimiz olan trail mixler yaptık. Ceviz vesaire gibi. Ondan sonra onlarla çıktık biz. O zirvede çok güzel manzarası var. Orada kamp yaptık. Yemeğimizi vesaire yaptıktan sonra da ertesi gün inişi bu sefer Adrasan'a kadar yaklaşık 9 kilometre. İnişte Adrasan'ın içinde bir uzun bir düzlük yürüyüşü dahil. Öyle bir iniş yaptık. Çıkış ve iniş benim şurada en sevdiğim rotalar oldu. Köpekler için de güzel ama dediğim gibi çok yorucu oluyor.
Köpeklerle bunu yapmak çok güzel ama biraz çocuğunuzla yapmanız gibi kendinizden çok onlara dikkat ediyorsunuz. Onlar için endişeleniyorsunuz.
Ona ayrı geleceğim köpekler için burada nelere dikkat edilmesi lazım Likya yolu gibi bir yürüyüş yapmak planlıyorsanız. Hatta benim köpeğim Atlas biraz alerjik olduğu için vermedik ama Semihlerin, Büşraların köpeği Nina ile bizim köpek Hati'ye Etol Fort böyle yarım tablet veterinerle konuşmuştum. Hemen biraz ağrıları şeyleri azalsın diye. Çok belli çünkü yani. Buldukları yerde güneşten kaçıp gölgeye yatıyorlar ki hava sıcaklığı 22-23, ilk gün biraz 26-27'leri gördük. Hava sıcaklığı çok sıcak değil. Mayıs'ın ilk haftasındayız bu yürüyüş yaptığımız zaman. O günkü bu dediğim son bacağımızı bir revize etme ihtiyacı duyduk. Köpekli böyle bir yürüyüş yapmayı düşünüyorsanız öncelikli olarak yürüyüş kilometrelerinizi o hep her yerde yazan, bloglarda yazan Likya yolu yürüyüşleri gibi 15-20 kilometreler, 25 kilometreler hayır olmuyor. Bir hava sıcaklığı köpekleri çok etkiliyor. İki de bastıkları yerler, şimdi Nişantaşı köpekleri, <laughs> Bağdat Caddesi köpekleri, çoğumuzun köpeği. Bastıkları yerler çok böyle engebeli, çamur çamur ki benim Hati, Atlas aynı şekilde biz geyik koşuları koştuk bu köpeklerle 14 kilometre ama işte mevsim olarak çok farklı bir mevsim olduğu için o da etkiliyor. İşte çok yamuk yumuk basmalar falan köpekleri çok gerçekten pertini çıkardı. Benim tecrübeme göre daha çok böyle 7, 8, hadi 9 kilometrelerlik rotalarla kamp alanları ona göre planlanırsa köpekler için daha sağlıklı olacak. Öncesinde günlük yürüyüşlerinizi biraz daha uzatmak, belki böyle bir haftada bir Belgrad taraflarını biraz orman, hiç olmasa arazi görsünler diye orman yürüyüşleri yapmak çok faydalı olacak. Takviye veterinerinize danışarak bir 15-20 gün öncesinden başlayacak şekilde kullanmak, glukozamin olabilir, başka bir takviye. Yanınızda da yine sadece kuru maması değil, ekstra daha böyle enerji verecek, köpeği biraz daha dinç tutacağını düşündüğünüz ödüller olabilir yanınıza getirmek. Bunlar da planlamanızı dahil edebilirsiniz. Yani genel olarak aklıma gelenler bunlar. Su dediğim gibi yolda onları da düşünmeniz lazım kesinlikle. Bu şekilde. Ama keyifli miydi? Keyifliydi. Bizim için çok güzel bir tecrübe oldu.
Nina'dan çok şey öğrendik. Biz de çok şey öğrendik ve aslında Nina'ya da öğrettik. İkimizin hani birbirimize olan güveni arttı diyebilirim. Herkese de tavsiye ederiz böyle bir seyahat.
Zaten bence bu tarz yolların hedefi varmak değil, bir tecrübe edinmek, bir hayat tecrübesi elde etmek olmalı. Biz öyle görüyoruz. Yani bir A noktasından B noktasına 2 saatte gitmek değil de gerekirse 7-8 saatte git ama hep beraber git, birlikte git. Keyifli, güzel tecrübeler kazan. Hayata dair tecrübeler. Benim yolda ben yürürken çok düşünüyorum. Onu fark ettim. Köpeklerimle ilgili çok şey düşündüm. Ne nasıl diye. Hatta dün akşam rüyamda öğrencilerimden birini gördüm. Güzeldi, keyifliydi. Şimdi buradan İzmir'e geçeceğiz biz. İzmir'de bir iki gün arkadaşlarımızla biraz keyif yapacağız. Çocukları dinlendireceğiz. Bir ev tuttuk. Pazar günü de Wings for Life için bir amaç uğruna bu sefer Hati ile koşacağız. Ayak bileğim sakat ama
Bir de bir hafta önce ayağımı burkmuştum. Ayağım bileklikle şu an yürüyorum.
ben de zorlayacağım şartları. Sonuçta bir amaç için koşu Wings for Life biliyorsunuz. Bakalım. Onun da belki kısa bir videolarını Instagram'dan takip edersiniz. Bu kadar.